Webber ve Sebastian Vettel. Mark Webber Avustralyalı pilotu burada. Şu anda Red Bull'un Mark Webber bir dünya şampiyonu değil henüz ama kesinlikle çok büyük bir dünya şampiyonluğu adayı. Gelen kimse yok bu arada. Sırayı bekliyoruz. Sanırım Vettel'in gelmesini de mi bekliyoruz?
Bir dakika, neden açmadılar?
Sanırım Vettel'in gelmesini de bekliyoruz. Evet, onayını aldım. Aynı anda ama çok bekleyen var. Yavaş yavaş başlanabilir bence ve başlandı.
Bak söylemiştim sana, Webber'e de ayrı bir ilgi olacak diye.
Ama tabii var ama gözler de biraz diğer araçta. Bu arada şundan bahsedelim. Tamam, eski geçen seneki gibi bir kaza yapmayacağız diyorlar ama gerçekten bu iki pilotun arasındaki emsalsiz savaş ve gerginlik her yere yansıyor. Soğuk savaş, ayrı araçlarda geliyorlar. Ayrı araçlarda gelen tek Formula 1 takımı Red Bull.
Evet, evet.
Mark Webber önce geldi, Vettel sonra gelecek.
Yine Serhan Acar toplantılarında da çok uzak oturduklarını söylemişti.
Söylemişti.
Evet. Tuhaf bir elektrikleri var.
Elektrikleri var değil mi?
Evet.
İlginç bir elektrikleri var.
Ve Mark Webber de, o da sempatik ama o da biraz soğuk duran pilotlardan yine.
Bu arada Barbara yanımıza geldi. Hi Barbara.
Hello, how are you? Nice to meet you also.
Evet.
Thank you very much.
We want Mark.
Yeah.
We want Mark after the session, of course. Okay. Okay, thank you.
Yeah, thank you.
Okay. Evet, şu an ayaküstü bir gördüğünüz gibi medya sorumlusuyla Mark'ın buraya almak üzere konuştuk.
<laughs>
Bu arada Mark Webber imza atmaya devam ediyor. Vettel sence aynı anda gelir mi Elif? Ne diyorsun?
Vettel sona doğru gelebilir.
Alonso önce gelirse şaşırmam, öyle söyleyeyim yani.
Olabilir.
Hakikaten şaşırırım. Bu arada işte Formula 1 fanları ilerliyorlar ve sanırım Vettel'i göremedikleri için mutsuz olan.
Hiç belli olmaz. Formula 1 bunlar biraz Ferrari gibi geldiler bana bu arkadaşlar.
Aa evet, Alonso sinirlendiler tabii biraz. Alonso ürünleri vardı üstünde. Denk gelecek biraz. Bu arada tişörtü gerdi. Mark Webber tişörtü imzalıyor. Petrov, Petrov tezahüratlar arasında Mark Webber imza atıyor ve geldi.
Evet, bir araç daha geldi.
Ve Ferrari burada.
Felipe Massa'yı görüyorum aracın içinde.
Herkes hazırsa birazdan Fernando Alonso imza seansına başlayacak.
Alonso da içinde.
Kapı açıldı. Önce o iniyor. Fernando Alonso İstanbul Park'ın imza alanında tüyler diken diken.
Ve coşku başladı.
Fernando Alonso geldi. Şu anda alkışlarla geldi ve Massa da arkasından geliyor. Evet.
Massa kendisi için hazırlanan fotoğrafı ve mektubu aldı. Şu an onları imzalıyor. Arkadaşımızdan almıştık, onu geri veririz.
Bence o masada kalacak.
Aa, Massa'da kalacak değil mi? Niye verelim?
Evet, basın danışmanına verdi Massa onu.
Evet, onları saklıyor.
Çok mutlu oldu. Ben hemen yüzüne bakmak istiyorum.
Şu an gördüğünüz gibi Alonso'nun kalemi bitmiş. Büyük bir coşku var. Evet, şu an Sebastian'ın henüz gelemediği ortada. Sırayla geliyorlar diye şu an anlat. Aralarındaki gerginlik üzerinde şu an bir gerginlik var. Maalesef henüz Sebastian Vettel gelmedi. Evet, şu anda yanımıza alıyoruz arkadaşı. Sebastian Vettel için bekliyor. Şöyle kenara alırsak diye. Teşekkür ederiz.
Aslında Sebastian Vettel'le hissettiklerini...
Sebastian Vettel için ama güven kenara alalım. Ama güvenlik çadır yapacak gerçekten güvenlik. Ya içim el vermiyor şu anda bunu. Evet, zor dakikalar. Elif sen biraz devam et. Ben oraya doğru bir ilerleyeyim.
Tamam, ben biraz devam edeyim. Şu anda Ferrari takımı burada ve Red Bull'dan Mark Webber burada. Ama arkada hala petrol seslerini duyuyoruz. Bayraklar sallanıyor, tezahüratlar yapılıyor. Dünyanın her yerinden, özellikle Türkiye'nin yakın çevresinden gelen yabancı misafirler de ilgilerini gösteriyorlar. İmzadan sonra fotoğraflar çekiliyor. İlgi gerçekten çok güzel bu sene İstanbul Park'ta. Bunun farkına pilotlar da vardılar.
Evet. Yani denk gelmedi bir Vettel hayranı.
Evet, çok gerçekten üzücüydü ama ben
Hayır, şu an kalbim parçalandı. Elimden geleni de yaptım ama tabii güvenlik prosedürleri var. Bir sıralama var. Pek de yapacak bir şey yok. Kenarda ama beklemesi için izin aldık. Sanırım o hayranı bekleyecek Vettel'i ve onu alacağız. O konuda bir konuşma yaptık. Umarım olacak.
umarım olur.
Çünkü gerçekten çok büyük bir Vettel hayranı.
Umarım
Evet, bu arada biz devam edelim. Massa imza dağıtıyor. Orada Alonso.
Aklımız orada kaldı değil mi biraz?
Evet, benim de aklım orada kaldı. Gözyaşlarına dayanamadım.
Ama yok, imza attıracaklar çünkü bekletiyorlar kenarda. O durumu hallettik. Sakinledi biraz arkadaşımız. Adı da Pınar bu arada.
İşte senede bir defa geliyorlar ve bütün sene onu bekliyor, bu anı bekliyor.
Büyük bir Vettel hayranı. Tabii.
Belki sabahtan beri bu sırada bekliyor.
Aynen öyle.
Görmeden gitmek, imzayı almadan gitmek istemedi.
Bakın eli titriyor şu an pilotların önünde. Yani o kadar büyük bir sevgi ki Formula 1 taraftarlığı. Görüyorsunuz imzayı aldı. Fotoğrafı çekti. Felipe Massa'ya bu arada bir mektup verildiğinde hatırlatalım arkadaşlarımızdan.
Evet, basın danışmanına teslim etti ve basın danışmanı bile çok mutlu oldu bunu görünce.
Aynen öyle. Tabii yani bu çok özel bir şey. Elinde şu anda tutuyor, onu görüyor. Evet, şu an biz de görüntüleri yansıtıyoruz. Fernando Alonso'dan biraz bahsetmek lazım derken Mark Webber ayağa kalktı, yanımıza gelecek sanırım. Ama Mark oraya doğru hareket ve Mark Webber taraftarların yanına gidiyor. İşte alçak gönüllü bir süper yıldız şu anda İstanbul Park'ta karşınızda sayın seyirciler. Yıktı orayı. Mark Webber orayı yıktı, şov yaptı. Herkes ayakta ve Alonso aşkı bir yandan. Mark Webber'i hemen yanımıza alıyoruz. Mark Webber tekrar oturdu, imza atıyor, yanımıza alacağız diye umuyorum. İmzalar devam ediyor. Bu arada Alonso'ya olan aşk. Aşk değil mi bunun adı Elif?
Kesinlikle aşk ama bu aşk başka bir aşk.
Başka bir aşk.
Yani sevginin çeşitleri gibi aşkın da kesinlikle çeşitleri var. Ve aşk sadece bir şeye ya da bir kişiye duyulabilecek bir şey değil. Bu eğer karşınızda hayranlık duyduğunuz birini görüyorsanız ve bu heyecanlandırıyorsa sizi, bu karşılıksız aşk oluyor ama yine de tanımını yapamadım ama şu sarılma çok etkili ve çok
Karşılıksız aşk oluyordu bunlar değil mi? Çok özel bir an. Bakın Türk hayranlar Alonso'yla eller titreyerek atılan imzalar, çekilen fotoğraflar o kadar özel anlar ki tarihi bir an. Bu arada makinenin çekmemesi vardır. Çeker o makine, çekmez.
denk gelir böyle.
O görüntü kaynar. Bu arada imza atılıp
Çünkü saniyeler var. Ya o fotoğraf çekilecek ya bir daha bir sene sonra belki.
Vettel gelmez mi acaba?
Vettel şimdi gelmez.
Değil mi? Birazdan. Herkes az solistler en son gelir değil mi?
Dünya şampiyonu olmak, evet, dünya şampiyonu olmak o kadar kolay değil.
Bu arada Alonso aşkını tanımlamamız lazım. Ya Fernando Alonso şu an öyle bir pilot ki dünya üzerinde Alonso dediğiniz zaman herkesin oraya kapıldığı, o büyüye kapıldığı farklı bir adam Alonso. Dediğim gibi bir rock yıldızı Alonso. Bugün bir açın internete Alonso yazın, aşk cümleleri okursunuz. Hakikaten her dilde aşk cümleleri okursunuz. Yani Fernando Alonso artık başka bir boyutta olan bir Formula 1 yıldızıdır. Fernando Alonso emekli olduktan sonra da bir Formula 1 efsanesi olarak anılacaktır. Zamanında biz Nigel Mansell'leri, Prost'ları, Keke Rosberg'leri hatırlıyorsak eğer bu zamanlarda da Alonso, Vettel, Lewis Hamilton, Jenson Button, Mark Webber aynı tatta seviyeli olacak ve Mark şu an Sebastian Vettel geldi.
Lewis Hamilton. Evet. Ve Vettel geldi.
Sebastian Vettel geldi.
Mark Webber ayağa kalktı bu arada.
Tabii yer değişecekler. Vettel gelirken biz Webber'i yanımıza alalım. Ayrı ayrı geldiler.
Orada çok büyük bir coşku var yine imza almak için.
Mark Webber o coşkuya gitti. Bu arada Vettel saçlarını yapmış yeni tarzıyla.
<laughs> Seyircilerin karşısına.
Son dünya şampiyonu Sebastian Vettel şu anda geldi. Önümüze oturdu ve Brita yanında imzalarını atacak. Sebastian Vettel son dünya şampiyonu en son geldi imzaya. Bu arada Webber'i arıyorum ve buldum. <laughs> Hi Mark. Is here.
Here please. Hello, welcome.
Mark, first of all, how are you?
Very good, very good. Yeah, it's good to be here. Good support here late in the day, so it's nice to see.
It looks like a beautiful atmosphere and beautiful crowd.
Birlikte olmak da çok iyi. Çok güzel bir atmosfer var. Çok güzel bir kalabalık var.
Yeah, it's very nice. I think it's not the warmest of days, but the sun is out, so hopefully they can enjoy the race tomorrow.
Evet, çok güzel. Hava çok çok sıcak değil ama en azından güneş var ve yarın da böyle olur diye umuyoruz.
Can we say that this crowd will continue in Istanbul in the next years?
Önümüzdeki yıllarda bu kalabalık İstanbul'da devam eder mi sence?
Well, we hope. We hope, obviously, we know it's not very cheap to come here.
Öyle umuyorum.
It's quite expensive for people, but I like to see the passion from the people, and it's good for them to come.
Tabii ki buraya gelmek çok ucuz değil. Bazı insanlar için pahalı olabilir ama insanlarda böyle bir
Thank
Very much, Mark.
tutku oldukça bu devam eder.
you very much. Good luck for the race.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Mark Webber'in kısa açıklamasını aldık. Ve işte arkadaşımız geldi. Ve kesinlikle devam ediyor.
Yeah.
Şu an oraya doğru ilerleyerek yapmamız gerekecek. Canlı yayında devam ediyoruz. Ve Fernando Alonso ile Felipe Massa'nın yanındayız. Elif mikrofon uzatacak şimdi şu anda Alonso'ya. Muhteşem görüntüler. Alonso'ya yaklaşmak kolay değil.
Hello, we are now in the live broadcast. What would you like to say for the
Canlı yayındayız. Ne söylemek istersin?
Well, it was fantastic. I think always we feel a lot of passion for Formula One, a lot of interest, and we are all very happy to race here, and hopefully tomorrow we put a good show for everybody.
Harika. Sürekli olarak Formula 1'de insanların ilgisini görüyoruz, insanların tutkusunu görüyoruz. Burada da yarış çok güzel oluyor ve umuyorum yarın herkes için güzel bir yarış olur.
And what would you like to say for Istanbul Park? Maybe it's the last race.
İstanbul Park için ne söyleyebilirsin?
I hope not. I think it's a fantastic circuit.
Belki son yarış olacak. Umuyorum öyle olmaz çünkü harika, fantastik bir pist.
It's a fantastic race for us, for all the teams, for all the drivers, so finger crossed we'll stay.
Bizim için çok güzel bir yarış oluyor. Ya bizim için de öyle, parmaklarımızı çapraz yapalım da öyle olmasın.
And the fans, they are really, really excited, and They are waiting for you for all the day.
İnsanlar, hayranların senin için çok heyecanlı.
What would you like to say for?
Bütün gün boyunca seni beklediler.
Well, thanks for waiting. Obviously, in Formula One, it's important to be in contact with the fans and to feel all the support from them.
Ne diyorsun onlara? Bekledikleri için teşekkür ediyorum. Formula 1 tabii ki önemli ama hayranlarımızla temas içerisinde olmamız da önemli.
And as I said, the best thing for us is tomorrow to put a good show for them, a good race, and hopefully everybody will enjoy.
Yarın da onlar için çok güzel bir şov ortaya koyarız ve herkes de mutlu olur diye düşünüyorum.
Okay, thank you very much and good luck for the race.
Teşekkür ediyoruz ve yarış için
Evet.
Evet,
şans diliyoruz.
Elif.
çok mutlular. Gerçekten onlar da çok heyecanlılar ve mutlular. İstanbul Park'ta kalmak istiyorlar. İstanbul Park'ın takvimden çıkmamasını istiyorlar. Onların fanlarını gördükçe ben de heyecanlandım.
Evet.
Gerçekten çok çok güzel.
Elif şu an muradına erdi. <laughs> Çok güzel diye nefis bir şekilde gülerek konuşuyor.
Nasıl?
Muradına erdin diyorum şu anda Alonso.
Kesinlikle Murat verdim.
Yani evet.
Alonso'yla ben de konuştum.
Şimdi Felipe'ye doğru da ilerleyeyim. Felipe'nin bir görüşlerini alalım. En sonunda Vettel'i alırız. Hemen Felipe imzalarken. Felipe, great atmosphere here in Istanbul.
Felipe, harika bir atmosfer İstanbul'da.
Yeah, here is always a great atmosphere.
Ne söyleyeceksin? Burada hep böyle harika bir atmosfer oluyor.
People enjoy Formula One, so I hope we have a nice race for these people.
Umuyoruz ki yarın da bu insanlara çok güzel bir yarış izletiriz.
You're known as the King of Istanbul in Istanbul. You know that?
Sen İstanbul'un kralı olarak anılıyorsun, biliyorsun değil mi bunu?
Yeah, for sure. But this time I'm not starting in front.
Ya bu sefer önde başlamıyorum.
Sebastian is there in that place, so I will try <laughs> anyway to gain some positions tomorrow and remember very well what happened in 2006, 7, and 8.
Sebastian pole pozisyonundan yarışa başlayacak. Ama ben de en azından yarın daha iyi bir pozisyona gelmeyi bekliyorum. 2006, 2007 ve 2008'de olanları tekrarlamak istiyorum.
You said to me that I can apply for the citizenship of Istanbul, of Turkey after the fourth win in Istanbul.
Türk vatandaşlığı olayını hatırlıyor musun?
Do you plan to do that?
Dördüncü defa kazanırsam Türk vatandaşı olacağım demiştin.
Well, I said I supposed to have the passport. That's what I said.
Ya pasaportuma bunu işletirim demiştim ama tabii ki bana böyle bir pasaport verirlerse.
But I didn't have. Nobody gave to me, so nobody gave to me.
Hiç kimse vermedi bana Türk pasaportu.
I will try.
Elimden geleni yapacağım.
Evet, Felipe Massa vatandaşlık değil pasaport için başvuracağım dedi. Dördüncüden sonra yapacak mısın dedim. Tabii dedi. Bu arada Vettel bakıyor. Yanına gidiyorum Sebastian'ın. Yavaş yavaş oturayım konuşayım. Sonra mı alalım dedi bu arada Brita.
Almamızı söyledi, uyardı bizi. Hı.
Tamam. Brita tabii ne derse o olur ama yani Vettel'in bakışlarından sonra da onlarla konuştunuz.
Şu anda uzatmayın. Ha, anladım, anladım.
Ayıptır bakışı attı.
Yok, Brita'dan böyle bir uyarı alınca
Ama Brita emir büyük yerden diyorsun. Emir büyük yerden.
Emir, evet, Brita ile aramızı sıcak tutmamız gerekiyor.
Evet, kesinlikle kritik bir isim Brita. İmza günü devam ediyor. Sebastian Vettel, Felipe Massa ve Fernando Alonso hayranları için imzalamaya devam ediyorlar. Bu arada çikolata gelmiş. Karşılığında şapka gitti mi sence?
Harika.
Onu göre. Ve evet, şapka orada.
Göstereceğiz o arkadaşımızı.
Şapka orada gördüğünüz gibi.
Aa, şapka gitmiş, evet.
Tabii şapka gitti. Çikolata geldi. O güzel teklifin de gerçeğe dönüşmesi güzel olmuş. Hemen önde arkadaşımız gösteriyor bakın. Müthiş atmosfer. Müthiş müthiş.
Bu arada gözyaşları, heyecan. Devam ediyor taraftarlar gelmeye tabii.
Kimseyi kırmamaya çalışıyorlar. Onlar da yani coşkudan onlar da çok etkileniyorlar.
Tabii titreyen elleri farkında mısın? O beni çok etkiliyor gerçekten. Vettel yeni saç modeliyle. Evet, burada bir gerginlik var. <laughs> Sebastian Vettel. <laughs> Ben o zaman
Sakin ol bir arkadaşım. Bakış attı sanki.
biraz da kafasındaki şapkayı hatırlattı. BMW'de sürdüğü dönemlerden o şapka. Genç bir pilotken onu hatırladı. Tabii onun için güzel dönemlerdi. Bu arada çok mutlular, farkında mısın?
Evet, gerçekten çok mutlular.
Yüzlerindeki gülümseme. Ya, nefis bir sinerji var karşılıklı. Zaman zaman kalabalık nedeniyle tabii ki yoğun izdihamsal anlar oluyor ama yine de sonunda bu gülücükler her şeye değer herhalde.
Evet.
Evet abi, şu an Fernando Alonso tişörtleri.
Karşıdan teşekkür ediyorlar. Thank you, hello, Fernando, Vettel. Hepsi buraya kafa sallıyor.
Ya Vettel bu arada biliyorsun yine pole pozisyonunu aldı.
Evet.
Bu yarışın da en büyük adayı. Şampiyonluğun en büyük adayı.
Dün
Aracı durdurulmaz bir performansa sahip.
bir gecede aracı yeniden yaptılar neredeyse.
Tabii, aynen öyle.
İlk practice'lerden sonra.
Tabii garajınızda Adrian Newey olunca bir gecede 3 aracı da çıkarıp ya, hatta araç yaparken jet uçağına dönüştürebilir.
Yapabilirsiniz.
Öyle ilginçlikler var. Adrian Newey çok özel bir adam elbette. Tabii bir paket takımı şampiyon yapar. En iyi pilot, en iyi araç, en iyi takım, en iyi mekanikerler, en iyi mühendisler ve şu anda açık konuşmak gerekirse bu paketin en iyisi Red Bull'da.
<laughs> Red Bull'da.
Kesinlikle. Bu arada Felipe Massa gidiyor. Fernando Alonso gidiyor. Ciao Roberta.
Ellere bakar mısın nasıl titriyor?
Roberta gidiyor arkasında Siri Massa.
Bye bye.
Ciao.
Ciao.
Bu arada Alonso gidemedi tabii, oraya tutuldu.
Arkadaki coşku gerçekten çok güzel.
Massa araca mı yöneldi? El alkışlayarak. Alonso'nun aşkını görüyorsunuz şu an. Lütfen bir fotoğraf çekilebilir miyiz diyor. Ağlamak üzere. Eller titriyor. O fotoğraf çekildi. Alonso ile o fotoğraf çekildi. Fernando Alonso çok özel bir isim. Şu anda gidiyor. Fernando Alonso yanımızdan gitti. Ayrıldı. El salladık ona son bir.
Bu adamlar gerçekten çok sempatikler.
Ve işte şapkayı gönderdi o şapka. Orada büyük bir kapışma sonucunda bir bayanın elinde kaldı.
Bu büyük bir aşk.
Evet.
Harika bir şey. Ve şu an sadece dünya şampiyonu var. Biraz gövde gösterisi yapıyor Elif galiba.
Ama hakkı.
Hakkı değil mi? Yapsın.
Evet, tamam. En iyi araç onda olabilir. En iyi pakete sahip olabilir şu anda Formula 1 takımları arasında ama hak ediyor da. Çünkü gerçekten çalışıyor.
Hak etmez mi?
Şöyle bir detay var. Dün arabasını parçaladık. Ben parçaladıktan sonra diyorum. Çünkü gerçekten parçalandı.
Çok suratı asıktı değil mi?
Evet. Suratı çok asıktı ve normalde ikinci praktiste gidip motorumda oturabilirdi ya da gidip dinlenebilirdi. Ama o takımı ile birlikte, arkadaşlarıyla birlikte çalışmayı tercih etti. Onların yanından ayrılmadı.
Şu anda bu arada heyecana dikkat çekiyorum. Yani yüzlerdeki o tebessüm her şeye değer. Harika bir organizasyon var burada İstanbul Park'ta. Gazeteciler bir arada. Canlı yayınımız devam ediyor. Yoğunluk devam ediyor. Brita sanırım yavaş yavaş artık session'ı sonlandıralım diyecek. Tezahüratlar yükseliyor oradan. Herkes Vettel'i çağırıyor orada.
Evet, herkes grup grup sesini yükseltiyor.
Sebastian O sesleri eşliğinde.
Evet.
Sanırım o kartlar oraya dağıtılacak diye düşünüyorum. Bu arada çikolatayı aldı Brita.
Kesinlikle.
Herhalde yiyecekler onu. Afiyet olsun diyelim.
<laughs>
Biz de yavaş yavaş sonuna geleceğiz Vettel'in gidişiyle beraber ama şu andaki Vettel imzaları dağıtıp verecek artık o yoğunluğa tabii girmeyecek kendisi. Yanımıza gelecek.
Ama yeni saç modeli gerçekten hoş olmuş.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
İstiyorsan onu da söyleyelim şimdi. Yanımıza alınca.
Hı hı.
Vettel şu an oraya gider mi dersin? Kartları aldı. Gidecek. Dünya şampiyonu taraftarların arasına gidiyor şu anda. Sebastian Vettel İstanbul Park'ta şova çıkıyor. Ve tek tek dağıtıyor fotoğrafları. Sebastian Vettel hayranlarına, orası yıkıldı.
Parmaklıkların ardından düşecekler. Sesler yükseliyor.
Onu yavaş yavaş yanımıza alacağız birazdan. Vettel kartları dağıtmaya devam ediyor. Gerçekten çok sempatik, çok sıcakkanlı, çok alçak gönüllü. Dünyanın en genç Formula 1 şampiyonu. Tarihi ismini altın harflerle yazdırdı geçen sene. Abu Dhabi'deki zaferinin ardından başka bir boyuta geldi artık. Dünya şampiyonu olduktan sonra Formula 1'de her şey çok değişti.
O da alçak gönüllülüğünü hiç yitirmedi yalnız. Her yarıştan sonra yine birinci oldum. Yine pole pozisyonu aldım. Bütün sorulara daha yolumuz çok uzun. Daha yolun başındayız
Bu arada şuraya doğru çıkalım. Şuraya doğru çıkalım. Ve Vettel'i şurada alalım, yoksa kaçırma ihtimali olabilir.
diyerek cevap verdi.
Çünkü yavaş yavaş gidiyor.
O kalabalığa girdi. O yoğunluğa girdi. Muhteşem. Gerçekten dünya şampiyonu böyle olsun.
Evet.
Olacaksa böyle olsun. Gitsin taraftara giden sporcuyu her zaman seviyoruz. Britta. Sepp.
Ja, bitteschön. Ja, wir sind live broadcast.
Sepp.
Ja, bitteschön. In der Mitte, bitte. Ja, sehr.
In the middle of the here. Yes.
Okay, wir gehen jetzt auf Englisch weiter. How will you find this atmosphere here?
Bu atmosferi nasıl buldun burada?
Yeah, it's nice. It's nice to come here.
Buraya gelmek gerçekten çok güzel.
Obviously it's a bit late now, so but still you see how many fans there are.
Biraz geç oldu ama görüyorsunuz ne kadar taraftar burada
So it's nice to see that they are, that they're coming here.
There is a lot of passion and love for you.
hala bekliyor. Onları görmek çok güzel. Senin için çok büyük bir tutku ve aşk var burada.
Every year it's growing. What you say about?
Sevgi var.
I hope so.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
So, it would be a shame because of that also, it would be a shame if this is the last time that we come here.
<laughs> Umuyorum öyledir.
I like the track and, the people are always very nice.
Yani bu sebepten dolayı bile burada son yarış olacak olması yazık olur eğer
So I would love to come back.
Thank you very much. I know it's very cold, and thank you very much again.
öyle olursa. Çok teşekkür ediyorum. Hava biraz soğudu.
See you again.
Good luck in the race track.
Seni fazla tutmayalım.
Teşekkür ederiz. See you. Bye bye. Gerçekten çok sempatik.
Çok muhteşem değil mi?
Ya şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz Malezya'da da kendisiyle yaklaşık Alman gazetecilerle birlikte 40 dakikalık bir görüşme yaptık. Ve ben masalarına gittim, oturdum ve hiç yabancılık çekmeden hemen buyur etti. Konuşmaya, sohbetine dahil etti. Gerçekten çok, gerçekten çok alçak gönüllü.
Sporcu dediğin böyle olmalı dediğin. Aynı her sohbetimizde hiçbir zaman hani ben dünya şampiyonuyum, ben Formula 1'in en büyük yıldızıyım havasını asla hissedemeyeceğiniz bir isim. Hani deniyor, biz de diyoruz bazen hep Red Bull, Red Bull, Red Bull olmasın ama şampiyon Sebastian Vettel gibi bir adam olsun.
Evet, yaklaşırken şunu söyledi, gerçekten çok soğuk dedi.
Evet, çok üşüyorum dedi.
Evet.
Hava soğuk ama bu soğukluk öyle donduran değil. Hafif güzel bir soğukluk.
Evet.
Mayıs ayında sıcak olmadan, terlemeden olacak bir soğukluk. Herkesi pazar günü büyük yarışa, Formula 1 yarışına İstanbul Park'a çağırıyoruz. Yayınımızı buradan yavaş yavaş noktalıyoruz.
Bitirelim. Hı.
Söylemek istediğim bir şey var mı Elif'ciğim?
Evet, söylemek istediğim bir şey var. Çoluk çocuk, büyük küçük herkesi bekliyoruz yarın ama lütfen lütfen sıkı giyinip gelin. Güneşe aldanmayın. Sabah ben de güneşe aldanarak çıktım. <laughs> Ama Erbatur geçen seneden çok tecrübeli. O yüzden giyindi geldi.
Montumu.
Hepinizi yarın bekliyoruz. Biz Erbatur'la padokta olacağız.
Evet sayın seyirciler, buradan artık yayını noktalıyoruz. İmza gününün yayını işte bu şekilde şekillendi. Herkes geldi, imzayı dağıttı. Muhteşem bir atmosfer vardı ama bu atmosfer yarın, yani yarışta göreceğinizin yarısı kadardı. Büyük ve muhteşem mücadele için İstanbul Park'ta pazar günü burada buluşalım. Görüşmek üzere.
Buluşalım. Hoşça kalın.